Neredeyiz biz?
Burası çok ürkütücü. Necati abiyi bulup bir an önce dönelim baba.
Peki Necati nereye gitmiş olabilir? Ben bir fil olsam nereye giderdim?
Fil Cumhuriyeti'ne.
Ya da Fildanya'ya.
Yardım edin! Kimse yok mu?
Aa, işte Necati abinin sesi. Ormandan geliyor.
Ah, ah.
Ay, oh, ah, ay, ah.
Çalılar çok can yakıyor. Ah, oh, ne oluyor?
Bu çalılar bir acayip.
Ha? Necati?
Remzi! Şakir! Sonunda geldiniz. Çıkarın beni buradan.
Sus, ben izin vermeden konuşmayacaksın.
Şarkı bile söyleyebilirim. Dinle şimdi. <clears throat> Tombalato del Fillo! Neyse boş ver. Şimdi telifle falan uğraşmayalım.
Bu kadar yeter. Kim olduğunu sanıyorsun sen? Ay anneciğim. Aho.
Ben bu diyarın kralıyım. Adım Öcü Böcü Çiko.
Çabuk Necati abiyi geri ver. Öcü böcü Çiko mu? Bu... <laughs>
Ne istiyorsun bizden öcü böcü?
Sizinle bir oyun oynamak istiyorum.
Saklambaç mı?
Ne saklambacı? Burada canım sıkılıyor. Bizim yarasayla uyku saatlerimiz çok farklı. Kertenkele de yerinde durmuyor bir türlü. Heh, alın işte.
Ha? Git, git.
Demem o ki sizle bir oyun oynayacağız. Eğer siz kazanırsanız arkadaşınızı alabilirsiniz. Ama ben kazanırsam hepiniz burada kalacaksınız. Ve sonsuza kadar mutlu mesut ya da dur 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 mutsuz mesutsuz yaşayacağız.
Mesut diye bir arkadaşım vardı. Adanalıydı. Ah Mesut! Sensiz yaşayacakmışız.
Ee, iyi peki. Yeni bir oyun aldık biz. Zindanlar ve canavarlar. Bizim evde. Kızım da başında bekliyor. Oyun o olsun bari. Rakibin de kızım olacak.
Baba ne yapıyorsun? Daha yeni aldık o oyunu.
Oğlum merak etme. Canan her türlü kazanır. Affetmez.
<laughs> En sevdiğim oyunlardan anlaştık. Tamam, evinin adresini ver hadi.
Ne adresi? Işınlanmayacak mısın oraya?
Yok artık. Bir de minibüse binseydin.
Affedersiniz, bir tane Erenköy uzatır mısınız?
Bir tane Erenköy alır mısınız?
Para üstü alamayan var mı?
Yüz lira üstü Bostancı vardı.
E, bozuk versem olur mu?
Hayır, hayır olmaz. Aa, yavaş, bu kadar bozuk olmaz ki.
Sıkı tutunun, fren yapıyorum.
Aa, bir daha minibüse binersem iki olsun.